Arkadaşlar hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Bir haftadır düşünüyordum acaba ne video çeksem diye. Teknik video yine çok çekeceğim. Onlar kesinlikle olacak. Gördüm ki beğeniyorsunuz. Ama bugün videonun konusu ne olacak? Sizin merak edebileceğiniz soruları biriktirdim on tane. Biraz düşündüm böyle on on beş dakika. Bunları merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onları bir araya getirdim. Bu videonun konusu tamamen soru cevap şeklinde olacak. Sizin merak ettiğiniz sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Görüşürüz. Evet, ilk sorumuz: pilotlar yolculardan ne kadar önce uçağa gider ve yolcular uçağı terk ettikten sonra ne zaman uçağı terk ederler? Bence bunu merak ediyorsunuzdur. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki buradan Salzburg'a gideceksiniz. Öğleden sonra saat iki. Biz kalkış saatinden, yani sizin biletinizde yazan o saatten iki saat önce havalimanına gidiyoruz. Peki neden bu kadar önce gidiyoruz iki saat önce? Arkadaşlar bunun nedeni biz planları inceliyoruz. Rotayı inceliyoruz. Hava durumunu inceliyoruz. Notamları vesaire her şeyi incelememiz gerekiyor. Planı nasıl inceliyoruz? Öncelikle uçak nerede? Park yeri. Siz mesela kapı gate var ya, o gate'de aynı zamanda park yerimiz bir tık daha farklı oluyor ismi. İlk başta uçağın nerede olduğuna bakıyoruz. Yani genelden özele doğru gidiyoruz. Durumsal farkındalık için. Evet, uçağımız şurada. Sivas'tan gelmiş ve biz Salzburg'a gideceğiz. Park yeri Alfa üç. Bunlara baktık. Evet, çok güzel. Yavaş yavaş oturmaya başladı. Ondan sonra hava durumuna bakıyoruz genel olarak. Yani uçağımızın tipine falan da baktık. Hava durumunda bakıyoruz ki Destination Airport, yani Salzburg'da hava nasıl? Ve bize on dört ton yakıt vermişler. Sallıyorum. on dört ton yakıt vermişler ve pas geçme yakıtı bir tane yakıt vermişler. Ya bir kere pas geçeceksin, ondan sonra yakıtın kritiğe düşüyor. Ve biz de ne yapıyoruz? Yani Salzburg'da hava kötü ve diyoruz ki ekstra bir pas geçme yakıtı daha alalım. Onun dışında kalkış meydanı. Diyelim ki çok fazla trafik var. İstanbul Airport zaten biliyorsunuz. Ee, çok fazla trafik oluyor. Yer trafiği. Hava trafiği de iniş trafikleri olduğu için senin kalkışında gecikebiliyor. Dolayısıyla diyorsun ki ya ben kalkışta takside çok fazla yakıt yakarım. O yüzden bir üç yüz kilo daha alayım ya da bir iki yüz kilo daha alayım. Böyle şeyler oluyor. Bunları kaptanla istişare ederek karar veriyorsun. Bir de notamlı alanlar oluyor. Notam ne demek? Notice to Airman. Yani bizim hava yolumuzda da geçmemiz gereken, geçmememiz gereken yerler var. Mesela İmralı Adası'nı düşünün arkadaşlar. Şu an notamını hatırlamıyorum ama yerden sıfır fit ile altmış bin fit arasında hiçbir şekilde hava aracı uçamaz. Tam hatırlamıyorum ama o tarz bir şey olması gerekiyordu. Daha iyi anlamanız için Ukrayna-Rusya savaşı vardı biliyorsunuz. Havada rotanız oradan geçemez mesela. Onların sınırlarından geçemez. Hava sahalarından. Neden? Geçemiyor. Adam orayı koymuş. Çünkü savaş ortamı belli olmaz ne olacağı. Bu notamlara bakıyorsunuz. Niye? Bizim planlarımızı biz kendimiz hazırlamıyoruz. Dispatcher'lar hazırlıyor. Dispatcher'lar rotamızı olabilir dalgınlık, rotamızı notamlı alandan geçirmiş olabilirler. Biz onlara bakıyoruz ayrıca. Öyle bir şey varsa o yanlışı da düzeltiyoruz. Yani genel olarak böyle incelemeler yapıyoruz. Ne dedik? Hava durumu, notam, e, uçağın durumu, uçakta bir arıza var mı? Varsa bizim kalkışımıza engel mi?
Veya kalkışımıza engel değilse bile bir tane bir arıza olduğunu düşünelim. O arıza bize yol boyunca bir sıkıntı çıkarır mı? Veya yaşayacağımız herhangi bir arızayla ilgili durumsal farkındalığımız olur. Nasıl? Ha tamam, zaten böyle bir arıza vardı uçağa, o onu tetiklemiştir. Bu yüzden olmuştur. Yoksa böyle tavşan gibi baka kalabiliriz. İşte bu yüzden yolculardan iki saat önce gidiyoruz. E tabi bu sürenin içerisinde şey var. Şimdi İstanbul Havalimanı çok büyük olduğu için uçağa geçiş zamanımız ortalama yirmi yirmi beş dakika sürüyor terminalden. E, dolayısıyla bir yarım saat daha bunun için e, koyuyoruz. E, toplamda iki saat önce yolculardan iki saat önce uçağa geçmiş oluyoruz. Peki e, en son işlerimizi bitirdikten sonra yolcular tabii ki e, uçağı terk ediyor. Terk ettikten sonra biz ne yapıyoruz? Uçağı zaten motorlarını kapatmadan hiçbir şekilde yolcuların inmesine müsaade edilmiyor. Kapılar kapalı. Biz motorları kapatıyoruz. Gerekli checklistlerimizi yapıyoruz. Tabii evraklarımız var. O evraklarımızı falan toparlıyoruz. Bu ayrıntılara çok fazla girmeyeceğim. Sonrasında uçak teslim alınacak mı teknik tarafından veya uçağın başka bir seferi var mı? Bakıyorsunuz yeni ekip geliyor. Ekip diyor ki biz uçağı teslim alacağız. İşimiz o zaman çok daha kolay oluyor. Yani kapı kapatmıyoruz her seferinde. Kapı kapatmayacaksak e, kolay bir şekilde uçağı terk edebiliyoruz. Ne zaman? O da ortalama arkadaşlar son yolcu indikten sonra yirmi dakika sonra ortalama uçağı terk etmiş oluyoruz. Bu konu bu şekilde. Birinci sorumuz umarım sizi tatmin etmiştir. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soru, ya kardeşim siz bu yemek olayını nasıl çözüyorsunuz? Şimdi uçağa gittik, ne yiyeceğiz? Arkadaşlar işte günün saatlerine göre diyetisyen arkadaşlar tarafından belirlendiğini düşündüğüm bir menü geliyor sizin önünüze. Sabah kahvaltı saatlerinde uçaktaysanız kahvaltı yapıyorsunuz veya işte öğlen yemeği veya akşam yemeği oluyor. Ama bunların içerisinde mutlaka tatlı, işte yoğurt, e, ana yemek ne sayabilirim ana yemeklerden? İşte kılıç balığı, somon, karides, ondan sonra patlıcan türevleri, çok fazla meze var. Ondan sonra tatlı demiştik zaten, çok fazla tatlı var yine. Kahvaltıda da genelde çeşitlilik oluyor. Yani evde sizin kendinize hazırlayacağınız kahvaltıdan çok fazla bir eksiği olduğunu söyleyemem. E, gayet de lezzetli ama fazla yağlı. Ben mesela spor yapıyorum. Çok çok uzun zamandır uçaktaki yemekleri tüketmiyorum. Ve e, yine merak edeceğiniz bir soru. Kaptanla F O arasında, ikinci kaptan arasında tabii ki de bir durum var. Bunu biliyorsunuz. Zehirlenme olayı. Hiçbir zaman iki pilot aynı yemeği yemez. Bu bilgi tamamen doğru. Zehirlenme ihtimaline karşı olabilir. E, beklemiştir. Çözünürken bozulmuştur vesaire. Sonuçta tavuk, et ürünleri, balık çok fazla yiyoruz. Bunlardan zehirlenebilirsiniz. Dolayısıyla aynı yemekleri kesinlikle yemiyoruz arkadaşlar. Ve bu çok önemli bir konu. Çok kibar yolcular oluyor. Özellikle Almanya uçuşlarından dönüşte yolcular pilotlara çikolata ikram ediyor. Kabin ekibi aracılığıyla bize bir sürü hediyeler getiriyorlar. İşte çikolatalar, genelde çikolata türevleri oluyor. Yenilebilecek şeylerden bahsediyorum. Biz bunları genelde yemiyoruz arkadaşlar. Bunu üzülerek söylüyorum çünkü kimden ne geleceği belli değil. Bu durum biraz üzücü. İnsanlar o kadar düşünüyor, getiriyorlar ama sonuçta paketli bir gıda bile olsa şırıngayla içerisine bir zehir enjekte edebilirler. Dolayısıyla biz bunları tüketmiyoruz. Yani bu konuyu da böyle kapatmış olalım. Onun dışında envai çeşit meyve, çerez. Genelde pilotların neden çok kilolu olduğunu Daha doğrusu böyle başladıktan sonra kilo almaya başladıkları nedenini az çok şu anda anlıyorsunuzdur. Yemekler gayet lezzetli. Kendini kaptırırsan bir de sürekli oturarak iş yapıyorsun. Afrika'ya gittik. sekiz buçuk saat uçuş, iki bacak diyelim. Yani oturuyorsun, en fazla kalkacağın hadi bir, bir saatte bir, işte bir buçuk saatte bir bacaklarını esnetmeye çıkabiliyorsun. Çıktın diyelim, ne kadar yani sekiz saatin altı buçuk saati bir fiil oturarak geçiriyorsun uçuşu. Dolayısıyla hep de bu bölgede yağlar toplanırsa kilo alırsın. Bu konuyu da böyle kapatalım. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Üçüncü konu çok güzel bir konu. Bir tık bir gariplik var bu konuda. Bunu şimdi açıklığa kavuşturacağız. Üçüncü konu şu arkadaşlar. Siz gittiğiniz ülkelerde gitmeden önce vize alıyor musunuz? Eğer ben normal yolcu olarak gidiyorsam alıyorum. Ama ben pilot olarak, görevli olarak o uçağı oraya götüreceksem tabii ki görev vizesi diye bir şey var. E, landing kartlarla, pasaportlarımızla ülkelere giriş çıkış yapabiliyoruz. Orada kalacaksak da herhangi bir ekstra bir prosedür yok. Direkt pasaportumuza giriş yapıyoruz. Veya bazı ülkelerde sadece landing card dediğimiz bir şey var. O kartla ülkeye girişimizi yapıyoruz. Ama şöyle bir durum var. İtiraz ettiğim bir konu. Buna pilotların muhtemelen yüzde doksan dokuz değil yüzde yüzü eksiksiz itiraz edecektir ve bana katılacaktır. Kardeşim yani o kadar devlet memurunun ne bileyim yeşil pasaportu var. Bizim pasaportumuz bordo pasaport. Biz bu işi yapıyoruz. E yolcu olarak da bırakın, turist olarak da ülkeleri rahat rahat gezebilelim. Ama hayır arkadaşlar, asla böyle bir durum yok. E, sizin pasaportunuz neyse bizimki de öyle, bordo pasaport. Ama şöyle bir güzellik var. E, çok kolay vize çıkıyor. Ya ben mesela şu anda Amerika vizesi, Kanada vizesi, Schengen vizesi hepsini bir kere de aldım ve uzun uzun verdiler hepsini. Dolayısıyla vize almak pilotsanız çok kolay. Vize olayı da bu şekilde. Bunu da böyle kapatalım. Bir diğer soru şu. Yurt dışına gittiğiniz zaman gezebiliyor musunuz? Aslında bizim mesleğin beş tane artısı varsa en başlara koyabileceğim şeylerden birisi budur. Gezmek. Arkadaşlar yatı süresince layover diyoruz buna. Mesela dün sabah geldim ben Afrika'dan. kırk sekiz saat iki gün boyunca Afrika'da kaldım. Genelde Afrika'da çok gezemiyorsunuz ama e, güvenli olmuyor. Ama dün gittiğim yer, evet orada da gezemedim. Ama başka yerlerde gezebiliyorsunuz. Dışarı rahat rahat çıkıp alışverişinizi yapabilirsiniz. Tarihi yerleri. Normal turist gibisiniz yani. Normal zaten kıyafetinizle. O kırk sekiz saat boyunca gezebilirsiniz. Ama tabii uçuş saatinizden önce bir şekilde dinlenmeniz gerekiyor. Diyelim ki gece on ikide uçuşunuz varsa akşam sekiz gibi, en kötü işte ne bileyim altı gibi falan yatağa girmeniz gerekiyor. Yani çok fazla kendinizi yormamanız gerekiyor. Ve bunun yanında alkol kullanımı çok önemli. Bu konuya birazdan geleceğim. Alkol kullanamazsınız çoğu zaman. Onu net olarak söyleyeyim size. Çok fazla böyle bir düşkünlüğünüz varsa, benim yok. Ee, bu durumda sizin için sıkıntı olabilir ama dediğim gibi turist gibi her yeri istediğiniz gibi gezebilirsiniz. <coughs> Gezebilirsiniz. E, gezebilirsiniz ama e, belli bir yine tabii ki kurallar çerçevesinde. Diyelim ki bir ülkeye gittiniz, şehir değiştirdiniz veya şehir değiştirmenize gerek yok. Güvenli olmayan yerlere gittiniz ya da başınıza bir şey geldi. Burada arkadaşlar bu iş sizin sorumluluğunuzda, bilginiz olsun. Öyle sahip çıkmazlar. Şimdi meslek gereği adam sana orada iki gün yatı veriyor ama sen gez diye vermiyor onu. Çünkü bir sonraki uçak iki gün sonra, sen gelen uçakla bu sefer geri İstanbul'a döneceksin. Onlar da tekrar yatıya geliyor. Yani uçak orada kalmasın diye. Çünkü belli bir saat var. Diyelim ki biz sekiz saat uçtuk.
Hadi birkaç saat dinlenelim sonra geri uçalım diye bir şey yok. Belli bir dinlenme süresi var, onu bize vermek zorundalar. Durum bundan ibaret. Biz gezelim diye bize o saatleri vermiyorlar. E, dolayısıyla sen gezdiğin zaman başına da bir şey gelse sahip çıkmazlar. Bu da diğer bir sorunun cevabı olsun ve yeni soruya geçelim. Madem alkolden böyle bir girdik, oradan devam edelim. Arkadaşlar alkol kullanımı nasıl oluyor? Kitapta yazanı bilmiyorum, ben çok ilgilenmediğim için. Zannedersem on beş saat miydi on sekiz saat mi? Uçuşun öncesine kadar alkol tüketemiyorsun. Diyelim ki benim işte yarın on ikide uçuşum var. Ben yirmi dört saat koyardım mesela. Mesela diyelim ki bu gece benim on ikide, gece on ikide uçuşum var. Bir gün önceki gün gece on ikide alkol tüketimini bitirmem gerekiyor. Bunun da bir garantisi yok. Çıkarsa lisansınız gider arkadaşlar. Bunun laması cimisi maalesef yok. Bu durum böyle. Ve alkol kontrolü düzenli olan bir şey değil. Mesela benim ilk uçuşumda, ilk uçuşumda alkol kontrolü oldu ve size tabii ki söylemiyorlar. Bir anda uçağa giderken çağırıyorlar. Diyorlar ki e, kaptanım alkol kontrolü var. Sen de niye ya falan diyemiyorsun. Bu prosedür bu şekilde. O yüzden alkole çok düşkünseniz zaten bu meslek size göre değil. Alkolle ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir diğer konuya gelelim. Yurt dışından bir şey getirebiliyor muyuz? Yani bizim getirdiğimiz şeyler gümrüğe tabi mi? Yani bizim valizimiz aranıyor mu? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle İstanbul Havalimanı'nda pilotların çantaları git gele uçuşu olsa dahi yolculardan çok daha fazla aranıyor. Çok daha fazla, inanın neredeyse her iki uçuşta bir aranıyoruz. Yani daha doğrusu X-ray'den geçiyor. Özellikle mesela bildiğim kadarıyla yolcular alkolden yine devam edelim. bir litre falan alkol getirebiliyorlar. Öyle bir şey vardı ama bizde kesinlikle alkol yurt dışından Türkiye'ye getirmek yasak. Tamamen yasak. Onun dışında elektronik şeyler. Ya diyorum ya hani mesela kutusuz getirebilirsin. Diyelim ki PlayStation aldın ama iki tane PlayStation, üç tane PlayStation getiremezsin. Bir tane getirsen bile dersin kardeşim bakın kutusu yok. Ben bunu yatıda Afrika'da çıkacak yer olmadığı için oynamak için götürdüm falan diye bu şekilde yalanlar üretebilirsiniz. Ama dediğim gibi o ticari olduğu anlaşılırsa ki yapanlar oluyor. O zaman yaptırımı ne bilmiyorum ama ağır yaptırım olduğunu duymuştum. Mesela elektronik sigara ile ilgili çok fazla elektronik sigara getirenler var. Belki de onların önünü kesmek için gümrüğü artık çok sıkı tutuyorlar. O yüzden pilotlardan yurt dışından bir şey istemeyin. Bu soruya da böyle cevap vermiş olalım ve diğer soruya geçelim. Evet, şimdi bir diğer merak edilen konu saç sakal. Saçınızı böyle sırma saçlı diyorlar, uzatabiliyor musunuz? Saçınızı o kadar uzatamıyorsunuz. Böyle arkadan toplayayım. Erkekler için konuşuyorum. Tabii ki yapamıyorsunuz. Uzun saç hele böyle kıvırcıksa, böyle dikkat çekiyorsa onun tam böyle ben şeyini çözemedim ama problem yaşayan kaptanlar oluyor. Yani çok fazla uzun saç istenmiyor. Derli toplu olması gerekiyor. En azından bu kesin bir kıstas. Derli toplu olacak nasılsa saçın. Renkli saç falan olmuyor. Onun dışında görünen yerlerde dövme ben çok görmedim. Yüzde dövme kesinlikle görmedim. Kollarda falan görüyorum ama öyle küçük çaplı şeyler oluyor. Dediğim gibi bunlar şirketten şirkete değişebilir. Sakal unut. Yıllık izinden yıllık izne sakal uzatırsın. Sakal tamamen sinek kaydı olmak durumunda. Bıyık. Tek serbest şey uzatabileceğiniz tek şey bıyık. Bana da bıyık yakışıyor mu onu deneyeceğim. Yıllık izne çıkıyorum bu ayın sonunda.
Bir bıyık uzatmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Rezil de olabiliriz. Ondan sonra dediğim gibi sadece bıyık uzatabilirsiniz. Sakal yasak. Saçlarda işte derli toplu olma koşuluyla okey diyebiliriz. Dövme ile ilgili de tabii söyledim. Böyle çok büyük göze batan bir şey olmaması gerekiyor. Yani bu konuda bu şekilde. Bence siz bu konuyu da merak ediyorsunuzdur. Sonuçta bu işe eğer kariyerinizi döndürecekseniz, tamam mı? Bunu bilmeniz gerekiyor. Yıllık izin. Aylık kaç gün boş günümüz var? Şimdi arkadaşlar aylık sekiz gün boş günümüz var. Böyle kapı gibi sekiz gün. Normal memurlarda olduğu gibi ama bizimkisi cumartesi pazar olmuyor. Mesela benim bu ayki programımda bütün cumartesi pazarlarımda uçuşum var. Ama hafta içi boş günlerim oluyor. sekiz gün gerçeğini değiştirmiyor. Toplamda sekiz gün boşluğumuz var ve bu sekiz gün kes ve kes İstanbul'da olmak durumunda. Çünkü ben İstanbul base bir pilotum ve o sekiz günümü İstanbul'da geçirme zorunluluğum var. Tamam mı? Bu bitti. sekiz gün cepte. Şimdi artıları sayayım size. Mesela Afrika'ya gittim. üç gün kaldım geçen de. O üç gün de benim cebimde. Yine boşsun, uçmuyorsun. Ha, İstanbul'da kendi ülkende değilsin ama boşsun. Git orada laptopunu getir, oyun oyna, ders çalış, İngilizce çalış, deli gibi film izle. üç gün boyunca da oradan geliyor. Ayda da ortalama arkadaşlar bir pilotun iki ila dört yatı arasında değişiyor programı. Ya yatısız program çok çok zor. Onu net olarak söyleyeyim. Özellikle istemiyorsanız yatı, bunu belirtiyorsunuz, mail falan atıyorsunuz. Bununla ilgili prosedürler var. Ben onlara hakim değilim çünkü ben yatı seviyorum. Ekstra boş günü kim sevmez. Ama bazen yatılar boğuyor. Mesela benim dört ay önce dört tane Afrika yatım vardı. beşinci bir yatım yok. dördü de Afrika'da, ciddi bunaldım. Afrika'yı seviyoruz ama bu kadar değil. Onun dışında dediğim gibi sekiz gün sabit oluyor. Yıllık izin nasıl oluyor? Yıllık izin çok karışık ya, nasıl anlatsam. Toplamda yirmi sekiz gün. Bunu bölüyorsunuz. Yaz izni ve kış izni diye bir ikiye böldünüz. Kışları da ikiye, yazları da ikiye bölüyorsunuz. Ben genelde şey yapıyorum. Ben genelde ne yapıyorum? İki tane yaz izni, bir tane kış izni olarak bölüyorum. Tekerleme gibi oldu. Kış izinleri genelde uzun oluyor. Mesela ben bu ayın sonunda çıkıyorum. on altı gün çıkacağım izne. Toplamda da otuz güne falan denk geliyor. Nasıl denk geliyor? Bu ayın sonunda benim on dört günlük yıllık iznim var ama o sekiz gününüz var ya o ay içerisindeki. Adam da güzellik yapıyor. iki günde başına veriyor yıllık izin. Senin iznin oluyor on sekiz gün. Yani o ay altı gün izin yapmış oluyorsun. Evet, yıllık izne çıkmadan çok fazla uçuyorsun ama sonuçta bir hedefin var. Diyorsun ki yıllık izne çıkacağım, rahatlayacağım. E sekiz gün yapacağım boş günümü parça parça altı gün yapayım ben. iki günde yıllık iznin önüne bağlayayım. on sekiz gün kaçayım diyorsun. Bu şekilde kış iznin diyelim ki bir tane kullandın. Toplu şekilde kullandın. O on dört günde yedi yedi bölebiliyorsunuz bu arada ama ben on dört gün kullandım. Yaz iznimi de şu an sayısını hatırlamıyorum ama beş gün beş gün falan böldüm. Onların da başının sonuna boş gün veriyorlar. Toplamda bir yaz izni dokuz gün, diğer yaz izni dokuz gün, on sekiz. on sekizde buradan otuz altı gün aslında yıllık izniniz varmış gibi yıllık böyle düşünebilirsiniz. Çünkü otuz altı gün oluyor. Evet, boş günlerinizden bir tık gitmiş oluyor ama toplu olarak yıllık izne çıkmak çok daha iyi diye düşünüyorum. otuz altı gün gibi düşünebilirsiniz. İstediğiniz gibi sakal uzatabilirsiniz. İstediğiniz saçlarınızı, yani nerenizi uzatmak istiyorsanız tamam mı, uzatabilirsiniz. Yani yıllık izin konusu da bu şekilde. Ha, şöyle de bir durum var ama o sekiz günlük boş günümüz de şöyle oluyor bizim. Olduğu da oluyor, olmadığı da oluyor. Mesela benimki bugün pazar günü, tamam, benim boş günüm ama pazar günü gecesi sabaha bağlayan gece üç buçukta uçuşum oluyor ya da dörtte.
Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Lan diyorsun ki benim pazar gecesi uçuşum var ama pazar ayrıca boş günüm. E diyorsun ki pazar günü çok bir aktivite yapamam. Akşama kadar bir aktivite yapabilirim. Akşam benim sekizde, en kötü ihtimalle dokuzda yatakta olmam gerekiyor ki bu zaman bile beş saat, dört buçuk saat falan uyku uyumuş oluyorsunuz. iki günlük izinler de bazen böyle olabiliyor. Bu da birazcık can sıkıyor. Onu size söyleyeyim. İzin konusunu da böyle kapatmış olalım. Havalimanına gidişimiz ve dönüşümüz nasıl oluyor? Arkadaşım istersen metro ile de gidersin, metrobüsle de gidersin. Herhangi bir yasak yok. Binebilirsin yani bu araçlara. Ya da ekip aracı isteyebilirsin ama ekip aracı genelde pilotlar istemiyor. Neden? Ne kadar uzak olursa olsun evin bir kere rahat olmuyor. Kendin istediğin müziği dinlersin. Sigara içeceksen sigara içersin. Bilmiyorum, yasak herhalde arabada da. Ben içmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yani rahat olursun, tamam mı? Yani kendin kullandığın için bir tık daha fazla yorulabilirsin. Ama şöyle bir durum var. Böyle dakik olarak uçuşundan işte iki saat öncesi iki saat önce orada olursun. Ama ekip aracıyla gittiğin zaman çok daha önce orada oluyorsun. Veya evinden seni çok daha önce alıyorlar. E zaten çok yoğun çalışıyoruz. Dolayısıyla zaman senin için çok daha kıymetli olduğu için sen diyorsun ki abi yarım saat yarım saattir ben kendi aracımla gideyim. Bu işi de böyle çözeyim diyorsun. Kendi arabanla da gidersin. Ekip aracıyla gider, gidersin. Toplu taşımada kullanabilirsin. Yürüyerek bile gidebilirsin. Önemli olan saatinde orada ol. Durum bundan ibaret. Evet, şimdi sizin bayılacağınız bir konuya geliyorum. Maaş konusu. Tabii ki baştan söyleyeyim, net bir rakam vermeyeceğim. Sadece diğer mesleklerle karşılaştırmak istiyorum. Türkiye'deki herhangi bir mesleğin maaşı olarak maaşlı çalışandan tamamen yüksek alacaksınız. Bunu bir cebe koyun arkadaşlar. üç haneli rakamlar olacak hayatınızda artık tamamen. Hatta bu yüz bin lira da olur, dokuz yüz bin lira da olur. Onu, onunla ilgili bilgi veremem. Yasak çünkü. Ama şöyle bilgi verebilirim. İstanbul'da ev alamazsınız. Net. Şu anki konjonktürde İstanbul'da ev almanızın ihtimali yok. Araba alabilirsiniz. İşte ne bileyim, Mercedes'in üç milyonluk arabasını alamazsınız. Genelde zaten o civarda herhalde. İşte B M W üç yirmi yeni başlayan bir pilot alamaz. Ondan sonra ev zaten alamazsınız. Ortalama bir araba alabilirsiniz. Şu anki durum pek iç açıcı değil. Onun tabii ki Türkiye'nin ekonomik durumuyla da alakası var. Ama dünyada bu işler böyle değil. Onu size söyleyeyim. Kariyer planınızı yurt dışında da yapabilirsiniz. Eğer bir vatandaşlığınız varsa veya başka şekilde o konulara sonra gireriz. Bunlar çok çok sonraki konular. Şu anda çok bir bilgi vermek istemiyorum bu konuyla ilgili. Şu an şartlar o kadar iyi değil. Onu net olarak size söyleyeyim. Ama yeme, içme, gezme, turistik gezi, bunları hepsini yapabilirsiniz. Yani evinize elektronik eşya alacaksınız. Televizyon, PlayStation, işte temizlik robotu, Dyson alacağım falan. Bunlarla ilgili hiçbir derdiniz olmaz. Net büyük şeyler, ev, araba. Bunlarda problem yaşarsınız. Arabayı da çok sıkarsanız, çünkü bize kredi sınırsız çıkıyor arkadaşlar. İşte ben faizi dert etmiyorum deyip arabanızı da alırsınız. Ama ev konusu, ev, evle ilgili ihtimaliniz yok. Onu net olarak söyleyeyim size. Maaş konusu da umarım sizin için açıklayıcı olmuştur. Yani normal temel ihtiyaçlarınızla ilgili herhangi probleminiz olmaz. Onu net olarak söyleyeyim size. Maaş konusunda bu şekilde kapatmış olalım. Arkadaşlar umarım bu video sizler için faydalı, birazcık böyle aydınlatıcı olmuştur meslekle ilgili. Yine Instagram'dan, Instagram hesabımızdan şu altlardan bir yerden paylaşacağım. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Orada soru cevap yapacağım. Şöyle yapacağım, size soracağım merak ettiğiniz soruları. Şimdi soramadım, kusura bakmayın. Bir sonrakine öyle yapalım.
Birkaç video sonra da sizin sorularınızı, gerçekten neleri merak ediyorsunuz öğrenelim. Onları cevaplayıp yine bu şekilde video ile sizlere sunalım. Şimdiden kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve altta, altına kesinlikle yorum yapmayı, bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.